Bir parçan hala yaşamaya devam ediyor. Bu çok güzel değilse nedir?
Bana sorarsan korkutucu.
Neden?
Bir yerlerde hata yaparsak ne olacak? Yani bu yaşamaya devam eden parçamız. Aa, sanatçısınız demek. Parça tabii ki. Başka ne bu kadar tutkuyla bu şehre bağlı kalabilirdi ki?
De senin düşüncelerin hareket ediyor. Farklı jenerasyonlara geçiyor. Başkalarına aktarılıyor.
Topun etrafındaki dünyaları bile algılayamazdı.
Oyunu göremez. Kendi amacını kendisi belirliyor.
Sizin dediğiniz gibi yani. Dizlerim yoruluyor. Çok ağır büyük taşıyan işçiler gibi. Aslında bizim asla göstermek istemediğimiz bir parça haline gelirse, anlamından kopar bambaşka bir şey haline gelirse.
Yani evrimleşirse.
Peki ya onlar?
Hatta bana kalırsa onlar sadece yapıyorlar. İkinci kez bile düşünmeden yapıyorlar.
Hakkında konuştukça da imkansız gibi geliyor ama, ama bazıları da yapmış bunu. Her şeylerini bırakıp o bahsi geçen çizginin önüne geçmişler. Umursamamışlar bile. Adeta bir alışkanlık gibi yapmışlar bunu. Ayakta durmuşlar.